Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 4 ayda, sadece 4 ayda nasıl yks birincisi olunur onu konuşacağız. Bugün videomuza geçe şaka lan. 4 ayda yks birincisi mi olunur? Yani böyle videolar çekiyorlar, yemin ediyorum. Yani görmekten sıkıldım, siz izlemekten sıkılmadınız sanırsam. 4 ayda yks birincisi falan olunmaz. Sen 4 yılı nasıl 4 aya sığdıracaksın? 4 yılı 1 yıla sığdırıyoruz. Zar zor. Zar zor. Ama hani 4 yılı 4 aya sığdırmak. Hani bunu hiç temeli sıfır olan birinin yapması imkansız ya. Temeli sıfır olan birinin 4 ayda yks birincisi olması imkansız. Ya 4 ayda dereceye girdim. Yani temeli olmayan biri için bunlar çok zor arkadaşlar. Ama yapıyorsa da helal olsun. Ama temeli olmayan biri için çok zor. İmkansız yani. Hani adamlar çekiyor 4 ayda yks birinci. Ya kızlar da çekiyor bunu, erkekler de çekiyor. Başka cins kalmadı <laughs> anasını satayım. Neyse. Sinirim bozuldu ama. Hani herkes çekiyor. Senin temelin var demek ki sen olmuşsun veya senin bir geçmişin var demek ki. Ama videoyu izleyen çoğu kişinin, eminim çoğu kişinin hani yok, herhangi bir geçmişi yok. 4 ayda nasıl birinci olunur? Tık tık. Böyle bir şey yok ya. Kendinizi toparlayın, bir kendinize gelin. Eğer ki sağlam bir temeliniz yoksa 4 ayda birinci sıralama değil. Nasıl birinci olacaksın? Hani kendinize gelin. Böyle videoları izlemeyi bırakın lütfen. Bu videonun başını o yüzden böyle koydum. Hani herkes bu videoyu görünce tıklıyor. Böyle bir şey yok abi. Arkadaşlar hani videoyu çeken çok kişi var. Geçmişlerinden hiçbir şekilde bahsetmiyorlar. 4 ayda nasıl birinci olunur? Sen bundan önce ne yaptın peki? Önemli olan o. Sen buraya gelene kadar ne yaptın da 4 ayda birinci oldun? Sadece şu 4 ayı anlatıyor. Bu 4 ayın gerisi 12. sınıfa kadar sen ne yaptın? Her gün test mi çözdün? Her gün başka bir şey mi yaptın? Bunları söylemiyorsunuz. 4 ayda nasıl birinci olunur? Böyle bir şey yok. Önce bir kafanıza sokun bunu. Şu an böyle videolar rövanşa girecek. Bundan bir hafta sonra falan 4 ayda nasıl birinci olunur? 4 ayda yks birincisi nasıl olunur? Görürsünüz. Bir sürü video çıkacak ama bunları izlemenizin size bir gram faydası olacağını hiç düşünmüyorum. Bir gram faydası olmayacak. Zaman kaybından başka hiçbir şey olmayacak. Peki sen zamanını kaybetmek istiyor musun? Peki sen zamanını kaybetmek istiyor musun? Kalmış burada 139 gün, senin yaptığına bak. Yani şu boş boş videolar izlemekten artık yeter be. Yemin edeyim illallah geldi be. Kendine bir çeki düzen ver. Kalmış şurada 139 gün. 139 günün var. Ne yapacağın sana kalmış. Nasıl ilerleyeceğin sana kalmış.
Kendinize bir çeki düzen verin. Bu videoları izleyerek herhangi bir yere ulaşamazsınız. Onlar yapmış gitmiş. 4 ayını anlatıyor sana. 4 ayını. Ondan öncekini anlat. Okey eyvallah. Öyle de video çok uzun olacak. Yok, hem video kısa olsun hem çok izlensin. Amaç bu. Ama böyle bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten böyle bir şey yok. Sen bana bu zamana kadar gelirken ne yaptığını anlat. Sonra gel de ki ben 4 ayda bunları yaptım. Tamam, bundan öncekini biliyoruz. 4 ay eyvallah. Ama sen sadece direkt 4 ay anlatırsan ölme eşeğim ölme. <laughs> Valla artık bilmiyorum, bu tarz videoları izlemek yine sizin kararınız ama bana bırakırsanız izlemeyin. Kesinlikle izlemeyin. Çünkü yani size katacağı bir şey yok. Sizden alacağı tek şey zaman olacak. Kendinize gelin. Şubat ayındasınız. Şubat ayının güzel bir şekilde geçirin. Bugün Şubat'ın 6'sı. Çeyreğinin çeyreğine gelmiş gibi düşünebilirsiniz. Ama siz şu tarz videoları izlemekten bir kendinizi bırak. Bunun yerine git kendine kitap oku. Başka bir tane soru çözüm videosu izle. Konu videosu izle. Sıkılıyorsunuz biliyorum ama 139 gün sonra, 2 gün sonra sınavdan sonra hiçbir şey yok. İstediğin kadar yatıyorsun mu, zıbarıyorsun mu, <laughs> işte oyun mu oynuyorsun, kitap mı okuyorsun, müzik mi dinliyorsun, sabaha kadar eğleniyor mu, ne yapıyorsan yap. Ama şu 139 gün daha dişlerini sık. Sonrasında ne yaptın kimsenin umurunda olmayacak. Zaten sen de bir hafta sonrasında sıkılacaksın. Ama şu günleri iyi geçirmezsen o günden sonra bir daha mezuna kalırsın veya bir daha çalışmak zorunda kalabilirsin. Şu günlerini iyi geçir. Senin girmek istediğin bir sıralama var. Peki sen bu sıralama için çalışmadığın sürece senin arkandan çalışanlar, senin arkandan gelenler, onlar senin sıralarını kapacaklar. Ve onlar senin hedeflediğin yere girecekler. Böyle bir şey olsun ister misin? Yarın öbür gün mühendis hanım, mühendis bey, doktor hanım, doktor bey. Ne kadar hoş geliyor değil mi? Kulağım öyle bir belki gülmüşsündür. Hoş geliyor çünkü ben söyledim ama bunu herkes söyleyebilir. Herkes söyleteceksin bunu. Herkese sen söyleteceksin bunu. Ben değil. Bunu yapacak kişi sensin. Kimse değil. Çünkü o sınava sen kendin gireceksin. Kendi notunu kendin alacaksın. Kendin o yuvarlakları dolduracaksın. Her ne kadar kolay olmasa da. İş sende bitiyor. Her türlü iş sende bitiyor. O videoları izleyerek herhangi bir yere ulaşamayacağına yemin edebilirim ama <laughs> kanıtlayamam diyorlar ya. Aynı o şekilde. Yani o videoların sana katacak hiçbir şey yok. Tek alacağı şey senden zamanını alacaklar. Bir de bir izlenme alacaklar. Bu kadar. Sonrasında onlar yoluna, sen de artık hangi yola düşersen kim bilir. Yani kendinizi başınızı toplayın.
Havalar da yavaş yavaş ısınmaya başladı, böyle bir ayağınızı denk alın. Kendinizi salmayın. Çok kişi saldı. Yemin ediyorum çok kişi saldı. Discord sunucumuzda hala biz çalışıyoruz. Çalışan arkadaşlar da var. Salan da birçok arkadaş var. Yani 3 kişi çalışıyorsa 5 kişi salmaya başlamış. İşte bak şimdi o salanların hedeflediği yere sen gireceksin. Sen çalışırsan sen gireceksin hedeflediği yerlere. Onlar çünkü bıraktı. Onların sırasına sen gireceksin. O sırayı sen kapacaksın. O dereceyi sen yapacaksın. Onlar bıraktı çünkü. Şu zamanda tam kalkınacakken düşmeyin. Tam kalkınma vakti çünkü. Sen kalkmasan onlar kalkacak. Sen düşersen onlar daha çok yükselecek. Düşme. Kendini bırakma. Sakın kendini bırakma. Yani ne olursa olsun kendini bırakmamak zorundasın. Ne olursa olsun diyorum. Çünkü virüs vardı geçen sene. Yine sınava girdik biz. O kadar tweet atıldı ama kimsenin umurunda olmadı. Her türlü o sınavı yaptılar. O sınavı yine yapacaklar. Olay her ne olursa olsun o sınav yapılacak. Çünkü bu herhangi bir hobi falan değil. Bu bir iş. Senin de geleceğin buna bağlı. Çoğu kişinin geleceği. Eğer hedeflediğin yere gitmek istiyorsan, hedeflediğin o üniversitenin kapısından girmek istiyorsan şu an çalışma vakti. Şu an aşk meşkle işte ders çalışmayı bırakmakla veya oyunla herhangi bir şeyle ilgilenmenin pek vakti değil. Herhangi bir hobi de edinme şundan sonra. Şu zamandan sonra herhangi bir hobiye başlama. Aklında kalacak çünkü. Senin şu an odaklanacağın tek şey ders çalışmak. Başka yapacağın bir iş yok. İşin bu senin. Senin işin bu. Sen ne yapıyorsun dediklerinde öğrenciyim falan diyorsun. Bir iş yerine geçiyor artık. Çünkü sadece çalışıyorsun. Bir işe gitmiyorsun. Ama o senin işin oluyor işte. Senin yerine anneler babanlar işe gidiyor. Ama senin işinde o öğrencilik işi oluyor. Demek istediğimi anladın mı? Anlamışsındır umarım. Ayağınızı denk alın. Ders çalışmayı bırakmayın. Az kaldı sınava. Sınava çok az kaldı. Şu günler su gibi akıp geçecek. Sınav zamanı geldiğinde eğer bu videoyu açıp izlerseniz görürsünüz zamanın ne kadar hızlı geçtiğini. Şu zamandan sonraki aylar sanki bir hafta gibi gelecek size. Şöyle çalışacaksın. Lan ne ara geldik buraya? Ne ara Mart'a geldik? Ne ara Nisan'a? Ne ara Mayıs'a? Soracaksın sınavdayım. Böyle olacak. Şok olacak. Çok hızlı geçecek. Çok hızlı geçecek. Bugünleri unutacaksın ama o sınav anında çalıştığın dersleri unutmayacaksın. Amaç o çünkü. Çünkü o sınavda senin o dersleri hatırlayıp çözmen gerekiyor. Bugünleri unutacaksın ama o sınav anını unutmayacaksın. Yaşayacağın güzellikler o sınav anını da unutturacak sana. Ama sınavdan sonraki zamanda. Ben İsmail Aydemir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.